하셨는데요. 제이널 아비딘 베야즈귤 터키 산로우르파 광역시장님의 말씀을 영상으로 한번 보겠습니다. 한번 보시죠.
Saygıdeğer katılımcılar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2022 Uluslararası Çevre Lideri Ödülünü şahsıma tevcih ettikleri için şükranlarımı sunuyorum. 12 bin yıllık geçmişiyle dünyanın en köklü tarihine sahip olan Şanlıurfa'dan Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizlere sesleniyorum. Saygıdeğer katılımcılar, güzel şehirler sadece güzel binalar, meydanlar, sokaklar ve caddeleriyle değil, insanın kendi ruhunun güzelliğini şehre yansıtmasıyla mümkündür. Şehirlerin bir ruhu vardır, şahsiyeti vardır. Bu ruh şehirde yaşayanların ortak ruhudur. İçimizi ferahlatan, huzurumuzu arttıran, heyecanımızı çoğaltan ve orada yaşayanları mutlu eden bir şehir kurmak en önemli hedefimizdir. Mutluluk da bulaşıcıdır. Güzellik yayar. Kale eteğimiz dediğimiz şehrimizin tarihi bir mekanının etrafındaki 320 konutu kamulaştırdık. Yine kendi belediyemizin hizmet binamızı yıkarak oraya güzel bir çay bahçesi yaptık. Çünkü bu şehrimizin merkezimizde ve herkesin gözü önündeydi. Yine 2000 yıllık bir nekropol alanı, Bizans'tan kalan bir yerin bitişiğinde yapıları kamulaştırarak o tarihi mekanla bütünleştirmek amacıyla yeşillendirdik, ağaçlandırdık. Şanlıurfa'da Çatak bölgesinde 1200 gencimizle beraber çevre temizliği yaptık. Paris İklim Anlaşması doğrultusunda yerel iklim değişikliği eylem planımızı hazırladık. Ayrıca iklim ve enerji için küresel başkanlar taahhüdünü imzalayarak CİKOM'a üyelik sürecini başlattık. Daha güzel yarınlara ulaşmamız için geri dönüşüme ayrı bir önem veriyoruz. Çevre bilincinin kazandırılması, kaynakların verimli kullanılması ve atıkların ayrıştırılması konusunda hassas bir belediyeyiz.